Buyurun Taşkın Bey.
Sayın Divan, değerli meclis üyeleri, kıymetli Bakırköylüler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kadın Kolları Başkanı ve yöneticileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Emel Hanım lütfen, tamam lütfen arkadaşlar buyurun. Emel Hanım mikrofonu alırsın, sözlerini konuşun lütfen buyurun. Konuşuyoruz, herkes konuştu zaten, konuşmaya kalmadı, buyurun.
Şimdi bu yapılan tartışmaları dinlerken ben de notlar aldım. Bu notlarla ilgili cevap vermek için çıkmıştım ama cevap vermeyeceğim. Neden cevap vermeyeceğim bunlara? Arkadaşlar burada konuştuk, misafirlerimiz de burada. Ne anladılar diye sorsak hiçbir şey anlaşılmadı. Biz ne yapmaya çalışıyoruz ya? Biz burada insan hayatı ile ilgili bir konu hakkında karar aldık, bunu gönderdik ve gelen sonucunu siz savunmak zorunda kalıyorsunuz. Bu garabet kararı savunmak ne kadar zor bir şey ya. İnsan hayatından bahsediyorum, insan hayatı. Burada bir kat verilse ne olacak ya? Otopark sorununu çözdünüz, insanların yaşam sorununu çözmüyorsunuz. Neyin kavgasını veriyoruz? İnsanlar sağlam binalarında otursunlar. Bakın İstanbul depremi bir gerçek, bilimsel olarak bu gerçek. Ne zaman olacağı belli değil. Biz bununla ilgili daha güvenli evlerde otursunlar insanlar diye bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama gelinen noktada yani insan hayatı siyasete karşı yenik düşüyor. Böyle bir şeyi biz nasıl yapabiliriz ya? Biz burada onlara daha rahat, daha konforlu bir alan sağlamamız lazım. Yani biz şimdi bu yapılan planlarla Kartaltepe, Filiz Sokak'taki Ali abiye ne anlatacağız? Sen 4 parsel en az 2000 metrekare vesaire mi diyeceğiz? Ya da Sakız Ağacı Taşhan Caddesi'ndeki Fatoş teyzeye ne diyeceğiz ya? Senin bir emekli maaşın var. Sen onunla yapamazsın ama bak sana millet bahçesi yaptık bu planlarla. Bunu mu anlatacağız? Ne söyleyeceğiz biz onlara? Burada verilen kararı savunmak bana göre Bakırköy halkına karşı bir ihanettir. Ve son olarak bir deprem olacak. Yani tarihe not düşmek açısından şimdiden söylüyorum. Bu kararı planlamayı alanlar, bunu komisyonda onaylayanlar, sözüm onlara, beyler bu insanlara nasıl kıydınız? Deprem olduktan sonra bunu söyleyeceğiz. Ben şimdiden söylüyorum. Niye böyle bir şey yapıyoruz ya? Yakasında hangi partinin rozeti olduğunu fark etmeksizin sağ yakasında da artık bu söz vardır. Yani lütfen Bakırköy halkının sorununu çözelim. Siyaset yapmanı, bu konuda siyaset yapmamıza gerek yok. Bu konuda yapmamız gereken insanlara daha yaşanılabilir güvenli alanlar sunmak. Gece yatağına girerken deprem olduğunda ya benim çürük yapıda biz nasıl yaşayacağız diye korkmasınlar. Geçen Kasım ayında deprem olduğunda Cavit Başkan izindeydi. Vekaleten ben baktığım için ben gittim komisyonla beraber binaları inceledim. Ya orada görseniz insanların halini, o korkusunu, gözlerindeki endişeyi, duvar Kolondaki duvar sökülmüş, demir görünüyor, oksitlenmiş. İnsanlar böyle bir alana giriyorlar. Ve bu ölüm korkusuyla yaşıyorlar. Biz de bu sorunu çözelim istiyoruz. Lütfen bu konuda hepimiz duyarlı olalım. Orada yapılan yanlışı savunmak yerine düzeltip daha da iyi yapmak için uğraşalım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkürler. Değerli arkadaşlar, gündeme geçiyorum. Yeter.